Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 6. bölümüne hoş geldiniz. Ve Lester bize bir görev vermişti.
Wife always say, not clean enough.
Anladım. Aha. Minibüs çal ve teslim et. Tamam. Neler var? Dur aracı şuraya bir durdurak. Neler var bakalım ya. Susturuculu mu tabanca? He, susturuculu. Tamamdır. Şöyle dönelim arkadan. Bıçak yok mu oğlum bende? Yokmuş.
Some rubbers, just in case.
Aha. Lazım olursa diye prezervatif, tamam mı?
Check.
Üf. Pezevenge bak. Başka birileri var mı?
Pest control license from the city of Los Santos.
Yok, şöyle. Bir dakika, ben bir indirelim.
Check. Everything I need.
Amına koyduğum. Şunu indirirsem şu görür. Önce şunu indirek.
Oh shit! He's got heat!
Amına koydum.
An electroclash group from Paris. DJ George. And yes, I
Adam prezervatif kullanmadı, daha öldü. Hadi bakalım, ilk görevimizi yaptık. Hayırlısı. Tamamdır. Kabul. Görev başarılı. Şimdi nereye gidecek? He, soyguna hazırlık 2. Bu da şehir içindeymiş, güzel. Bir de şu var, bitti. Tamam. Ama Lester arıyorum.
Hey, Lester, we got a pest control van.
Good. Now we just need the knockout gas.
I'm on it.
Motor mu alsam? Nerede motorlar? Siktir et ya. He. Bunu da çalak.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Öf, Mini Cooper. Bakalım arkadan gelen var mı? Yok. Tamamdır, geliyor. Bas dayı bas. Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Nereye gidiyoruz oğlum? Ha. O gelmişken bir striptease kulübe gidelim mi ya? Neyse. Video sonu giderik. Ya böyle. Ulanın bir homeless. Tamam. Ebenin. Neyse amına siktir et ya. Dönek. Döne döne gidek. Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Of, iyi dönüş yaptım ha. Şimdi buradan da bir dönüş yaptık mı ebenin amına gördük. Efendi, beyefendi, beyefendi. Merhabalar. Ben sivil polisim beyefendi. İn lan aşağıya. İn amına çaktım. Neyse yürü gidelim. Gönül bu sevdadan vaz mı... Anam. <laughs> Niye burada başlıyorum lan?
In the truck with the pipes. Gus, Eddie, you're in the van, all right?
Evet, hazır mıyız? Büyük soygun başlıyor. Arabaya bin. Maşallah. Yayalara da çok önem veriyoruz ha. Yürü sen git, ben sana eskortluk yapacağım.
All right, you got it down?
4 saatte gidiyorsun amına koyayım.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
He he.
Shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Like'lara basın gençler. O büyük soygun başlıyor.
Hello? Exterminators here! Hey, there ain't no one around.
Yanlış yere geldim.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Kazına.
Just give me a minute.
Hemen şuraya bir atalım. Hemen bir gelsin.
Love her.
Well, I love her a lot. I wasn't thinking it was...
Well, think about it like this. I mean, I always say that... <sighs> I told him to fix that goddamn AC!
What's going on?
Aha bayıldım.
They got nice stones in this joint.
40 seconds.
Hey, we hit our target. Let's see how high we can go.
Şurada yürü. Fight 4 milyon öf.
So for the last time, move it.
Man, get the fuck out my face.
Oh. You forget 1,000 things every day, pal. Make sure this is one of them. I'll see you at the river. Go.
It's go time.
Oo, kimliğimiz açığa çıkmış. Ebenin ammı.
Be able to handle it. At least we got the right bikes for this ground. That was a good call. I studied the route and I'm not an idiot. These are the best bikes for the terrain. They should take us into the sewer system. Hit the drop.
Yakala bizimkileri, yakala.
Left. Take a left once you're
Ula o resmi çocuğu kimliğimiz açığa çıktı. Mutlu musun he? Mutlu musun? Ananı sikim. Benzin de az sikerim belanı.
We're out.
The police know where you're coming out in the river. We're here to help, but get ready for a warm welcome.
Hey, they own us. Fuck. Fuck.
Selamun aleyküm.
Don't worry, I got you.
Shit, man, we screwed.
Keep going.
Here's to the first of many.
Dog, so what now?
We get out of here. Keep our heads down.
Hey, you did good, kid.
Kasası soyuldu. Soyguna. Oo, Franklin'e geçmişiz maşallah.
Don't you get it? That ain't what I was looking for. Not then, not now, not ever.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you? Are you in a strip club? Grow up, stop looking for the easy way.
Tanisha, I gotta go, all right? I'ma change.
Oh, ellerim dert görmesin ciğerim.
The regimen for your ass.
Çarpışıyor mu? Ediyor mu?
Walk time, little homie. Come on. Chop, man, Pay attention.
Hadi yürü çap. Yürü çap çap çap.
Let's hit the pavement.
Tamamdır.
Come on.
Çap. Koş bakayım.
Bring it back.
Koş amçık. Amçık seni. Koş. Ulan yolda bir köpek var. Pezevenk gel. Gel. Gel, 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 gel. Çap. Al bakayım.
Go get the ball, Chop. Deal with this fool, Chop.
Yürü. Amına koydum. Çap ısır çap. Adam tekte baldı çap. Çap kafanı sik çap.
O ne no?
All our prayers have been answered well. Hello.
I don't wanna know.
Franklin!
What the fuck? I mean, what the hell going on here?
Wait a minute. Franklin, what are you doing here?
I live. Yeah.
Bize dedi ki siktire git.
You ain't no more of a man than me. I hear that.
Gangster shit, nigga. Look who's bizarre.
What's up, fool?
What's happening with it, man?
Kapı mı var amına koyayım? He, kapı var. Ya biz kapı nedir bilmezdik.
It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed. That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga.
<laughs> What's up, fool?
<laughs> What up? This shit fucked up.
Fuck you, nigga.
Fuck you. Fuck shit. Oh, bitch ass ballers.
We doing this or what?
Sikime beni.
Come on.
Gel gel gel. Babasını s**kerim gel. 3 kişi. Ha. Bir taşlı 3 kuş. Geç.
Stay down.
That fucking set us up.
Fuck. I said lay low after you got clocked.
You lay low, motherfucker. That ain't me.
I can see that. Did you think to work out an exit while you set up this meet?
There's always a way out, motherfucker, and we gonna find it. Fuck!
Oy, namussuz.
Fuck you!
You going first next time, no fool.
Shit, nigga, then we all be dead.
Not me, nigga.
Hey, baller, you the one getting booked. CGF for life.
Man, clap these fools.
Genius, keep your hands up. You always say you knew better, bitch, but you always end up in the same fucked up situation. Old blood got spilled all over the place.
Here again?
Gerizekalı.
You about to have a bunch of dead homies.
This shit is over, homie.
Fire him up! Nigga, get down or lay down.
Good looking, homie. You go first. Stay after me.
Var mı? Maşallah.
Hey, one time.
We ain't going nowhere with that chopper on us. Take it out.
Amına çaktım.
So that's that, right?
I hope so.
The whole job.
Gelefe.
Everything about it. Anyone who knows your file. What is wrong with you?
Davey! Long time no see.
Davey. Uzun süredir görüşmüyorduk.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Peki ya Trevor? Trevor?
Hey, don't worry about Trevor.
Trevor?
Trevor's dead.
He, filmin ama filmin diyorum.
Gotta be.
Oyunun başındaki eleman.
Besides, I didn't have nothing to do with it.
Bizi öldü biliyor la.
Yeah, I was just doing my job, and I say to this Hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
And this other guy runs out of the shop.
Oo, Trevor iş başında.
I forget thousands of things every day. You make sure this is one of them. That was pretty scary.
Back to you in the studio.
Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
Öyle mi?
What are you saying?
Ne diyorsun?
Fucking my girl, man, it's wrong.
Ben kadın.
Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck.
Hadi hadi.
You think this is funny?
Komik olduğunu sanıyorsun. Çıkar şunu.
I told him to leave it, Trevor.
Ana boş.
I told him. Leave it.
Boş.
Leave it.
Shut up, Ron.
Boş. Kapa çeneni Ron.
About to fuck me a meth head, ain't I, cowboy?
Uyuşturucu kafasıyla sikmek üzereyim değil mi cowboy?
Get my boy sucked from his toothless gums. Huh?
Fuck you, Trevor.
Sikeyim seni Trevor.
I still love her.
Ben onu hala seviyorum.
All right, cowboy. Hey, I know.
Pekala cowboy.
Hey.
Hey biliyorum. Hadi hadi hadi. Şşş.
I don't mean nothing by it, man.
Hey öyle demek istemiştim ama.
I know.
Sadece biliyorum.
I know, cowboy. It's okay,
Hatırladım biliyorum. Önemli değil adamım. Gel sarılayım evet. Oh Trevor sarılma ayağıyla arkadan dayıyor. Amına siktiğim. Aha amcık amcık. Pezevenk adamların yanına geldim.
Çocuğun kafası gitti. Hold off shooting the van.
Hold the perimeter, fuckwits. Daddy's going to work.
Hadi gel.
I wasted good smoke on you people! Step right up! Step right up!
Öldü mü? Tamam. Hangi pezevenk sıkıyor bana? Geç geç. Pardon dayı. Pardon üstadım.
Understand your pain, friend! I'm here to offer a way out!
Ya ben ananın amı. Buradan gelmemeler lazım. Hadi bakalım ya Allah. Bas.
Trevor!
Evet.
One motherfucker ain't enough. I don't care how crazy you are.
Ulan sen daha ne konuşuyorsun? Aman açacaksın.
Business, my friend. Oh, that feels
Skip Trevor'ın neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videoya like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.